Selâsün men kunne fîh vecede halâvetel iman. Kim ki şu üç hali gerçekleştirecek olursa o imanının tadını tatmıştır. En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Allah ve Resulü ona her şeyden sevgili olacak olursa ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illallah. Sevdiğini sadece ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Sevdiğini sadece Allah için sevecek olursa ve en yekrahe en ya'ude fil kufri kema yekrahu en yukzefe fin nar. İmana dahil olduktan sonra küfre atılmak, ateşe atılırcasına zor gelecek olursa. O öyle bir doğdu ki enne arabiyen gâle li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, bir Arabi Efendimiz'e gelip dedi ki metes-sa'a, kıyamet ne zaman kopacak? Kâle leh. Ona buyurdular ki mâ âdette leha, kıyamet için ne hazırladın? Kâle hubbullahi ve Resulü, Allah'ın ve Resulünün muhabbetini hazırladım. Kâle ma'a men ahbebte, sen sevdiğinle berabersin. O öyle doğdu ki ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cennet. Kim benim sünnet-i seniyyemi yaşayacak olursa beni sevmiş olur. Beni seven de cennette benimle beraber olur. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâl el bahil men zukirtu indehu thumme lem yusalli aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem. El bahil, cimri, men zukirtu indehu, yanında ismim anıldığı halde thumme lem yusalli aleyhi, bana salatü selam getirmeyendir. Buyurun. Allah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hatta ekûne ahabba ileyhi min validihi ve veledihi ve nâsi ecma'in. Sadaka Resulullah. Bir kimseye ben anne ve babasından, evladından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça onlar imanda kemale eremezler. Buhari ve diğerlerinde geçtiği üzere Urve Mekke'ye döndüğünde Hudeybiye başında gördüğü hadiseyi şu şekilde nakletti. Ben çok kralın huzuruna çıktım. Rum kralının da, Kayser kralının da, İran Kisrası'nın da, Habeş Necaşi'sinin de hep karşısında bulundum. Fakat Muhammed'in arkadaşlarının Muhammed'e gösterdiği sevgiyi o kralların halkı kendilerine göstermiyorlardı.
Onlar Efendimiz'i öyle seviyorlardı ki bir defasında Nebi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kan aldırıyordu. Sahabeden birisine buyurdular ki, kimsenin görmediği yere bu kanı dök. O sahabe aldı, kanı gizli bir yere gitti ve içti. Efendimiz buyurdular, o kanı nereye döktün? Ya Resulallah, en gizli yere döktüm. İçtin mi yoksa? Neden içtin? Senin elinden insanların vay haline ve insanların elinden de senin vay haline. Abdullah bin Zübeyir'deki güç ve kuvveti buna bağlarlar. Esad bin Zürare radıyallahu anh Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, senin ellerinin altındadır ellerimiz. Kanlarımız senin kanının önündedir. Nefsimizi, ehlimizi, çocuklarımızı nasıl koruyorsak seni de onlardan daha ziyade koruruz. Sayıca az, hazırlıkta az ama ye ise sahabe-i kiram düşmediler. Bin askere bedel, işkenceye rağmen sadakatinden taviz vermeyen Mikdat bin Esved radıyallahu anh, Allah'ın emirlerine riayette öyle bir samimiyet içerisinde bulundu ki, Ya Resulallah, biz Musa aleyhisselama kavminin dediği gibi haydi git Rabbinle savaş demiyoruz. Biz hepimiz sağına, soluna, önüne, arkana durup harp etmeye hazırız.
Katade bin Numan sahabenin fedakarlığını şu şekilde anlatıyor. Peygamberimiz yay hediye edildiğinde kendisine Uhud günü bu yayı bana verdi. Yanında o yay yaramaz hale gelinceye kadar düşmana ok attım. Gün boyu böyle devam etti. Sonra yay işe yaramaz hale geldi. Efendimiz'e düşman tarafından ok atılıyordu. Ben kendimi Resulullah'a siper ettim. Ok yerini bulmadan benim göğsümü buluyordu. Ya Resulallah, şu başet çun segi ashab-ı keyf, dahili cennet şevam der zümre-i ashab-ı tu. Ya Resulallah, ne olur ashab-ı keyfin köpeği, Ya Resulallah ne olur ashab-ı kehfin köpeği, ben de senin ashabının köpeği. O cennete gitsin de ben cehenneme reva mıdır? Ashabın, ashab-ı kehfin köpeği, ben de senin ashabının köpeği.